Merhaba arkadaşlar. Bugün Yanıt Okul olarak sizlerle Türkçe dersimizde yazım kurallarını işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki yazım kurallarından sınavda bir tane sorumuz garanti. Yani birçok konu fiilimsi, cümlenin ögeleri evet işliyoruz, çıkacağını düşünüyoruz. Çıkabilir, çıkmayabilir ama yazım kuralları mutlaka mutlaka çıkacak. O yüzden üzerine bir sürü unsuru detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağız. Hemen başlayalım zaman kaybetmeden. Evet, bugünkü yazım kuralları konumuzda sizlere kısaltmaların yazımını göstereceğiz. Kısaltmaların yazımını günlük hayatta da ne yazık ki yanlış yazma durumlarımız söz konusu oluyor. Bu dersimizle beraber onun da önüne geçmiş olacağız. Evet arkadaşlar, şunu bilmemiz gerekiyor. Bir kısaltma yazarken öncelikli olarak şöyle bir açalım. Mesela Türk Dil Kurumu diyorum. Bir kurum ismidir. Biz kurum isimlerini alırken şunu unutmayacağız. Bu ifadenin her kelimesinin ilk sesini alıyoruz ve bir kısaltma oluşuyor. Kısaltmalar genel itibariyle arkadaşlar bu şekilde oluşacaktır. Veya Devlet Su İşleri dediğiniz zaman yine bir kurum ismidir. Ne yaptım arkadaşlar? Bir kere kurum isimlerini her harfini, her kelimesini ilk harfini büyük harfle yazıyorum. Kısaltmayı oluştururken de ne yapıyorum? Bunun ilk harflerini alıp bir kısaltma oluşturuyorum. Büyük harfle yapılan kısaltmalar ne yapıyor arkadaşlar? Bu şekilde oluşuyor. Bu kısaltmalara getirilen eklerle ilgili çok fazla soru çıkacak. Burada ne yapacağız? Arkadaşlar biraz önceki kısaltmayı gördünüz. TDK diye. Bu arada toplumda bir hata var biliyorsunuz, TDK. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Çünkü Türkçe'de K sesi yok. Her zaman K sesini kullanmak zorundayız. Biz buna ek getirirken, yani arkadaşım, cümle kuralım, arkadaşım Türk Dil Kurumu'na başvurdu dediğimde. Bakın ne yaptım arkadaşlar? Arkadaşım Türk Dil Kurumu'na başvurdu dedim. Evet, yani açarak söyledim ama biz bunu yaptığımız zaman hata yapmış olacağız. Bizim kısaltmaya getirdiğimiz ekleri bu şekilde açarak değil, ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? TDK'ye diye, yani kısaltmanın son sesine göre hareket ederek ne yapmamız lazım? Ekleri getirtmemiz lazım. Unutmayın, TDK'ye diye bir ses yok. Mutlaka mutlaka ne demeniz lazım? TDK'ye başvurdu diye ifade etmeniz lazım. Veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dediğiniz zaman arkadaşlar, eğer açılımda söylüyorsanız problem yok. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kısaltma olarak yazdığınızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yanlış, T, B, M, M, Y Doğru. Ne yapıyorum? Ben kısaltmayı açmıyorum. Son sesine göre ek getiriyorum. Bu kadar basit. Ve bununla ilgili soru çıkıyor mu? Sıklıkla arkadaşlar. Bütün soruların kısaltmalarla ilgili soruların çoğu kısmı aslında buradan gelebiliyor. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda yine yapılan bir yanlış da. Biraz önce seneye yazdım mesela. TDK dedim. Ne dedim? Türkiye Büyük Millet Meclisi TBMM dedim. Yine aynı şekilde ne dedim? DSİ dedim. Farkındaysanız arkadaşlar büyük harfle yaptığım kısaltmalarda hiçbir şekilde noktalama işareti kullanmıyorum. Kullanmayacağım da. Yalnız buraya ancak diye bir ifade kullandık. Arkadaşlar şunu unutmuyorum. Evet, büyük harflerle yaptığım kısaltmalarda ben nokta kullanmıyorum. Arada hiçbir noktalama işareti kullanmıyorum. Ancak Türkçe'de bir Türkiye Cumhuriyeti derken TC, T nokta C nokta, bir de Türkçe derken arkadaşlar. Büyük harflerle yaptığınız kısaltmalarda sadece iki yerde nokta kullanabiliyorsunuz. Bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltmasında, bir tanesi de Türkçe'de nokta kullanımı söz konusu. Bunun dışında herhangi bir şekilde sizin büyük harflerle yaptığınız kısaltmalarda nokta kullanma şansınız yok. Mutlaka mutlaka şu iki kısmı ne yapmıyorsunuz? Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki büyük harfleri konuştuk. Büyük harfleri ekleri de konuştuk. Küçük harflerle yaptığımız kısaltmalar nasıl olacak? Öncelikli olarak arkadaşlar birkaç tane yazalım. Mesela santimetre, kilometre, işte gram dedim. Yine yüzyıl dedim. Yine aynı şekilde bir tanesi büyük bir tanesi küçük şekilde oluşturalım. Mesela nedir? Doktor dedim. Nedir? İşte avukat dedim. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar bazılarına nokta getirdim küçük harfle yaptıklarımda, bazılarına getirmedim. O zaman burada da bir ayrıcalık var. Bir ayrım söz konusu. Burada dikkat etmemiz gereken unsur şu arkadaşlar. Şimdi santimetre, kilometre, gram, hektometre, metre gibi ifadeler bütün dünyada bu şekilde kabul edilen ifadeler olduğu için biz bunlarda nokta kullanmıyoruz. Ama bunun dışında kalan bütün küçük harfle yapılan kısaltmalarda biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Noktayı kullanıyoruz. Bunu da ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Peki burada bir ifade yazıyor. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Biraz önce büyük harflerde ne yapmıştık? Sadece kısaltmayı kullanmıştık. Sondaki harfe göre hareket etmiştik. Burada tam tersi. Büyük harfle yaptığımızın tam tersi. Örneğin mesela diyorum ki 6 gramlık ifadesi var. Bir de 6G'lik ifadesi var. Hangisi doğrudur arkadaşlar? Büyük harfle yaptığımın tam tersi olduğuna göre ben buradaki kısaltmayı açarak ek getiriyorum. Yani 6G'lik değil 6 gramlık ifadesi ne olacaktır arkadaşlar? Doğru olacaktır. Veya 10 kilogram dediğimde 10 kilogramlık ifadesi mi doğrudur? 10 kg'lik ifadesi mi doğrudur arkadaşlar? Ne yapıyordum ben küçük harfle açtığıma göre? Buradaki açarak düşünüyorum. 10 kilogramlık ifadesi doğruyken 10 kg'lik ifadesi yanlış bir ek getirimi olacaktır. Ne yapıyorum? Büyük harfle küçük harfleri farklı bir şekilde düşünüyorum. Kısaltması büyük harflerle yapıldığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. Biraz önce ne demiştim ben size? Türk Dil Kurumu ilk harflerini aldım, kısaltma oluşturdum. Devlet Su İşleri ilk harflerini aldım, kısaltma oluşturdum. Ancak mesela bizim günlük hayatta kullandığımız eski ifadesi veya TÜBİTAK ifadesi. Arkadaşlar bakın bunlar da kısaltmadır. Ama burada biz ne yapıyoruz? İlk kelimeleri almıyoruz. Okunuşu rahat olsun diye bu şekilde bir kullanıma gidiyoruz. Peki veya Aselsan ifadesi arkadaşlar. Ne yaptım? Ben bunları okunuşu rahat olsun diye bu şekilde oluşturdum. Peki biz bunları ek getirirken nasıl yapıyoruz? Direkt arkadaşlar İSKİ'ye ifadesini kullanıyoruz. TÜBİTAK'a ifadesini kullanıyoruz. Aselsan'dan ifadelerini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Evet, bazı kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılmaz. Şimdi biraz önce bütün kısımda arkadaşlar ben size ne yaptım? Ek geldiğinde kesme işaretini kullandım. Ama ne diyor? Bazı kısımlarda kullanılmıyor diyor. Peki burası neresi? Şöyle ifade edelim arkadaşlar. Mesela 10. yüzyılda dediğim zaman. Şimdi kısaltmanın sonunda nokta varsa siz ayrıca bir kesme işareti getirmiyorsunuz. Yani 10. yüzyılda ifadesini nasıl yazıyorsun? Bu şekilde yazıyorsun. Herhangi bir nokta getirmiyorsun. Bir diğer unsur da şu arkadaşlar. Bu birinci kısmı. İkinci kısmı da şu. Mesela 10 metrekare dediğinde kısaltmanın üzerinde üslü ifade varsa yine kesme işareti getirmiyoruz. Direkt bunu nasıl yazıyoruz? 10 metrekarelik diye ifade ediyoruz. Peki şunu öğrendim o zaman. Bazı kısaltmalara getirilen ekler için kesme işareti kullanılmıyor. İki durum var burada. Bir tanesi sonunda nokta bulunan kısaltmalardan sonra kesme işareti gelmez. İkincisi ise üzerinde üslü ifade varsa yine kesme işareti gelmiyor. Bu konuda da anlaşmış olalım. Peki birkaç tane detayımız var. Yani örneğimiz var. Bunlara bakalım. Her iki sokak lambasının arası 50 metrenin altında değildir. Buradaki kısaltmayı ve eki doğru kullandık mı diye bakacağım. Arkadaşlar bakın ben ne demiştim? Metre, kilometre, hektometre gibi ifadeler dünya çapında kabul edildiği için ben burada nokta kullanmayacaktım. Bir kere bunun kullanımı nedir? Yanlıştır. Ne yapmam gerekiyor? 50 metrenin diye ifade etmem gerekiyor. Artı olarak sonunda nokta olsaydı bu sefer zaten kesme işaretini kullanmayacaktım. Her türlü yanlışı ben ne yapmış oldum? Görmüş oldum.
EKG kalp kasının ve sinirsel iletim sisteminin çalışmasını inceler. Şimdi toplumda mesela buna ne deniyor? EKG. Ama yanlış. Aslında ne olması gerekiyor? EKG ifadesi olması gerekiyor. Peki arkadaşlar buradaki sıkıntı ne? Biz ne demiştik? Büyük harflerle yaptığımız kısaltmalarda hiçbir noktalama işareti gelmez. İki tane istisna hariç. O zaman buradaki EKG'yi ben kısaltma olarak yazdığımda şu şekilde yazmam gerekiyordu. Bunu da ne yapmış oldum? Görmüş oldum. Peki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası durdum. Niye? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti diyor. Evet, büyük harfle yaptım. Hocam nokta gelmiyor. Hayır. İstisnası vardı. Neydi o? Türkiye Cumhuriyeti'ydi. O zaman ne yaptım? Şurada yine yanlış sizle beraber bu derste öğrendiğimiz gibi düzelttik. Avrupa Birliği'ne üye ülkeler toplantıda bir araya geldi. Hocam siz Avrupa Birliği dediniz ama ben bunun açılımını bilmiyorum. Zaten ihtiyacın yok. İhtiyacın olmadığı için sen ne yapacaksın burada? Direkt kısaltmaya göre okuyacaksın. ABY diye ifade kullanmak zorundasın. Biz ne yapıyoruz? Büyük harflerle yaptığımız kısaltmalarda açmadan son sese göre ek getiriyoruz. Peki kısaltmaların yazımı ile ilgili hangisinde bir yazım yanlışı yoktur diyor. Peki TÜBİTAK biraz önce söylemiştik. Bunlardan sonra nokta gelmez. Direkt ne demiştik zaten, büyük harfle yaptığımda iki tane vardı. Onun dışında gelmiyor. Burada bir yanlışlık söz konusu. TDK'nin diyor ama TDK'nin arasında nokta getirmiş. Böyle bir kullanım söz konusu değildir. Yine bir yanlışlık var. 519 kilometre uzunluk ölçü birimleri gibi ifadelerde ne yapacaktık arkadaşlar biz? Kilometre, metre gibi ifadelerde biz nokta kullanmayacaktık. 519 kilometre deyip işin içinden çıkacaktık. Burada da bir sıkıntıyı gördük. Bu bisikletleri 350 TL'ye mi aldınız dediğinde bakın arkadaşlar kısaltmayı kullandım. Türk lirasına demiyorum, TL'ye diyorum. Buradaki kullanım doğrudur. O zaman burada herhangi bir sıkıntı mevcut değildir. Evet, geldik bir diğer unsura, ikilemelerin yazımı. Arkadaşlar ikilemelerin yazımını biz sözcükte anlamda görmüştük aslında sizlerle. İkilemeler niye kullanılır? Arkadaşlar bir şeyi anlatırken onu daha aktif bir şekilde anlatabilmek için bir kelimeyi biz tekrarlarız. Mesela deriz ki yavaş yürüdü yerine yavaş yavaş yürüdü ifadesi daha etkin bir kullanımdır cümle içerisinde. İkilemeler mutlaka bilmeniz gereken unsur şu: ikilemeler ayrı yazılır. Yani nasıl olacak? Mesela adım adım, tıkır tıkır, doğru dürüst, abuk sıbık. Yani bunları zaten bir şekilde ne yapıyorsunuz biliyorsunuz. Aynı anlama gelen kelimenin tekrarı, işte yakın anlamlı kelimelerin tekrarı, iki tane anlamsız kelimenin tekrarı. Biz bunların hepsini nasıl yazıyoruz? Ayrı yazıyoruz. Burada dikkat etmenizi istediğim nokta şurası. Çünkü şu kısmı hepiniz biliyorsunuz. Unutmayın, araya hiçbir noktalama işareti koymuyorsunuz. Şu kısım bizim için biraz daha önem arz ediyor. Çünkü yanlış yapılan kısım burası. Bakın arkadaşlar, el kelimesini el ele diye ne yapıyorum? Tekrar ediyorum. Şimdi ilk kelimeyi kullandım. İkinci kelimeden sonra yönelme harekini aldım. Veya diyorum ki göz göze, Çok fazla kullanılan unsurları ele alıyorum. İşte diz dize. Bakın ne yaptım? Aynı kelimeden sonra yönelme halekini kullandım. Veya baş başa verip ifadesindeki olduğu gibi ne yaptım arkadaşlar? Ben hep aynı kelimeyi kullandım. Sonunda yönelme ekini alarak bir ikileme oluşturdum. Burada özellikle iki tane unsura dikkat edin. Bakın sorularda bu videoyu dinledikten sonra soru çözdüğünüzde göreceksiniz ki elemeyi buralardan yapacaklar. Birincisi art arda ifadesi. Bakın aynı şey ama ne yapmış? T, D'ye yumuşamış. İkincisi de arkadaşlar ikilemelerde bir tane istisna var. İkilemeler ayrı yazılır. Bir tane istisna nedir? Dikkat. Evet arkadaşlar, gitgide ifadesi. Gitgide bir ikileme olmasına rağmen ne yapar arkadaşlar? Bitişik yazılır. Özellikle ikisini uyarıyorum. Art arda ve gitgide. Gitgide bitişik olduğu için uyarıyorum. Art arda da ise D, T yumuşadığı için uyarıyorum. Özellikle de el ele, göz göze, diz dize, baş başa ifadelerinin bir ikileme olduğunda ne yapmanız lazım? Bilmeniz lazım. Peki hangisinde ikilemenin yazımı yanlıştır? Benim aklıma hemen ne geliyor? İkilemeler ayrı yazılır. Bu kadar. Yani hiçbir noktalama işareti, kısa çizgi, virgül gelmez. Hemen bakıyorum. Bir işi yarım yamalak yapmaktansa, hocam durdum. Evet, duydum sesinizi. Yarım yamalak bir kısaltmadır. Ayrı yazılmış. Özür dilerim, bir ikilemedir. Ayrı yazılmış doğrudur. Nice sıkı fıkı insan gördüm ki durdum. Niye? Sıkı fıkı insan arkadaşlar. Bakın bir ikileme oluşturulmuş ama ikileme birleşik yazılmış. Birleşik yazılma durumu var mıydı? Yoktu. O zaman burada ne vardır? Bir yanlışlık vardır. Peki diğerlerine de bakalım. Yanlış yapmayalım diye diyorum. Patlayan su borusu nedeniyle çöken asfalt yol apar topar yenilendi. Nasıl yenilendi? Apar topar. Bir ikilemedir ve ayrı yazılmış. Bizim için doğru bir unsur. Mini mini eller dediğinizde yine mini mini ifadesi bir ikileme oluşturmuş ve ayrı yazılmıştır. Peki mutlaka ikilemelerden sonra görmeniz gereken şey pekiştirme. Pekiştirme nedir? Pekiştirme nasıl oluşur? Arkadaşlar biz yeşil kelimesini daha baskın söylemek için ne deriz? Yemyeşil. İşte mavi kelimesini masmavi gibi ifadelerle kullanırız. Peki bu pekiştirmeler nasıl oluşturuluyor cümle içerisinde? Hemen göstereyim size. Arkadaşlar M, P, R, S harflerini kullanıyoruz biz. M, P, R, S. Peki nasıl oluyor? Bakın mavi kelimesini aldım. Mavi kelimesini pekiştirmek için hemen bunun ilk hecesini alıyorum. Aldım. Bu seslerden bir tanesini getiriyorum. Mavi, masmavi. S sesini kullanarak pekiştirme yaptım. Peki kırmızı kelimesini ele aldım. Kırmızı kelimesini pekiştirmek istiyorum. Hemen ilk heceyi aldım. K hecesi. Ne yapacağım? Pekiştirmek için kıpkırmızı diye P sesini kullanarak oluşturdum. Veya başka ne alalım? Temiz kelimesini ele aldık.
Temiz kelimesinin ilk hecesini ele alalım arkadaşlar. T. Hemen ne yaparım arkadaşlar? Tertemiz diye bir pekiştirme oluştururum. Yani temiz olduğunu daha da baskın söylemek için ben onlarla bir pekiştirme oluşturuyorum ve bu pekiştirmeleri cümle içerisinde kullanıyorum. Şunu unutmuyorum arkadaşlar. Pekiştirmeler yazılırken mutlaka bitişik yazılır. İkilemelerden farkı bu. İkilemeler ayrı yazılırken pekiştirmeler bitişik yazılıyor. Peki hocam pekiştirmeler sadece bu MPRS harfleriyle mi oluyor? Hayır arkadaşlar, unutmayın. Mesela karışık kelimesini pekiştirirken nasıl bir kullanıma gidilmiş? Karma karışık kullanımına gidilmiş. Özellikle dikkat etmenizi istediğim kısımlardan birisi. Çünkü çok fazla karşınıza çıkıyor. Peki birkaç tane örneğimiz var. Buradan pekiştirmeleri bulalım sizle. Sabah uyanınca kıyıdan bembeyaz bulutları ve masmavi denizi görmek çok güzel. Şimdi bakıyorum bulutlar. Nasıl bulutlar? Beyaz. Ne kadar beyaz? Bembeyaz. Bakın aynı şekilde pekiştirme oluşmuş ve pekiştirme bitişik yazılmış. Mavi, masmavi yine bitişik yazılmış. Hiçbir problem yok. Ağabeyim eve dönmeyince büsbütün meraklandık. Şimdi bütün kelimesi daha da baskın söylemek istiyorum. İlk heceyi alıyorum. Araya MPRS'den birini koyuyorum ve bir pekiştirme oluşturuyorum. Büsbütün ifadesiyle ne yaptım arkadaşlar? Ben yine pekiştirme yaptım. Tamir edilen ayakkabım sapasağlam olmuştu dediğimde sağlam kelimesi sapasağlam şeklinde pekiştirme yapılmış. Onu da şu şekilde ifade etmiş olalım arkadaşlar. Arabanın camına taş gelince cam paramparça oldu. Parça paramparça. Yine onun pekiştirildiğini ne yaptım arkadaşlar ben burada sizle beraber görmüş oldum. Peki çayın suyu birkaç dakikadır fokur fokur kaynıyordu. Şimdi burada ikileme ve pekiştirme üzerine eğileceğiz. Bakın arkadaşlar fokur fokur bir ikilemedir. Peki ikilemeler nasıl yazılıyordu? Ayrı yazılıyordu. Evet, ikileme olması bakımından ayrı yazılması doğrudur. Takımımız rakibiyle dişe diş mücadele ettiği karşılaşmada galip gelmişti. Şimdi burada bir şeyin dikkatini çekmesi lazım. Dişe diş neye benziyor? El ele, göz göze, diz dize ifadesine benziyor. Peki bu bir ikilemedir. Biz ikilemeleri nasıl yazıyorduk? Ayrı. Demek ki burada yanlış yapılmış. Hemen ne yaptım? Dişe diş diye bunu ayırdım. Sokakta yapayalnız dolaşan kedi nasıl dolaşıyor? Yapayalnız. Peki bir pekiştirmedir. Pekiştirmeler bitişik yazılır. O yüzden kullanımı doğrudur. Yaramazlar oyuncakları dağıtıp odayı karma karışık bir şekilde bırakmışlar. Şimdi karma karışık ifadesi bir ikileme değil. Nedir? Pekiştirme. Karışık, karma karışık. O zaman buradaki kullanım yanlış. Niye? Pekiştirmeler bitişik yazılır. Hemen ben de ne yapıyorum bunu? Karma karışık şeklinde bitiştirerek yazım yanlışını düzeltmiş oluyorum. Ağabeyimle ben baş başa verip durdum. Niye? Baş başa dersimizde anlattığımız unsurdu. Ne yaptım? Baş başa ifadesi bir ikileme olduğu için ayırdım. Aniden başlayan yağmura yakalanıp sırılsıklam ıslanmışlar dediğimde arkadaşlar sırılsıklam bir pekiştirme olduğu için ne yaptım ben bunu? Sırılsıklam şeklinde bitiştirmiş oldum. Peki birkaç tane örneğimiz var bununla ilgili. Hemen bakalım. Ipıssız bir sokaktan geçerken ıssız, ıpıssız bir pekiştirmedir. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Doğru.
Küçücük bir kedi yavrusunu gördüm. Yapayalnızdı, büsbütün korkuyordu. Büsbütün bir pekiştirmedir. Yine bitişik yazılmış, doğru. Yalnız yapayalnız ifadesi de bir pekiştirmedir. Bakın ne yaptım? İlk heceyi aldım. P sesini kullandım. Ama bunu yanlış yazdım. Niye? Çünkü pekiştirmeler ayrı değil. Mutlaka bitişik yazılmalıdır. O zaman burada bir yazım yanlışı söz konusudur. Evet arkadaşlar, bugün yazım kurallarından kısaltmaların yazımı, pekiştirmelerin ve ikilemelerin yazımını gördük. Bizim için sınav kısmı önemli. Sınavlarda çok soru çıkıyor diye önemli. Ama unutmayın, sonuç olarak bizim yazdığımız unsurlara dikkat etmemiz gerekiyor. İnşallah bunları öğrenmişsinizdir. Mutlaka kullanın. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka PDF'leri inceleyin ve bundan sonraki videolarımızda da Yanıt Okul Türkçe kısmını ve Yanıt Okul'u takip etmeye devam edin.